Yani çok güzel adamlar var. Bütün adamları size göstereceğim. Siz de görün. Şu an mesela çark çevirebiliriz. Çünkü süremiz dolmuş. Şimdi çevirdim. Mesela bize on tane elmas geldi. Şu anda e, şimdi size adamlarımı göstereceğim. Mesela bir tane şapkalı bir adam var. Bir tane de böyle bunlar var. Bir de bir tane uzaylı, tavuk, penguen, kurt, penguen, bir de civciv, daha her şey var. Ee, oyun konsolu var bir tane, onu da göstereceğim. Burada bir tane oyun konsolu var. Burada da bir tane kardam adam. Burada da bir tane e, kadın var. Burada da bir tane kral var. Ben bence oyun konsolunu seçeceğim. Şimdi oynayalım. Mesela bir, bir tane zor bir görev de gelebilir bize. Şimdi bakalım kolay mı zor mu gelecek? Bence kolay gelir. Bence de kolay geldi. Bu parkurları geçmemiz gerek. Mesela bu parkurları geçemezsek kaybetmiş oluyoruz.
Şuradan atlamaya çalışacağız. Bence şu an yedi sekiz. Ee, ama şu an kaybettik. O zaman başka bir tane görevi geçeceğiz. Bence yeni görevler gelmiş olabilir. Onlar da bakalım. Şimdi başka oyuna geçtik. Mesela bu oyunlar bence çok kolay ama bazıları zor. Bu arada bu oyunu bilenler yorumlara yazsın bu arada. Oynayanlar da yazsın, bilenler de yazsın. Mesela biz bunu yapalım. yüz tane yıldız veriyor. Oynayalım. Bunları oynaya oynaya e, şey oluyor. Şeyler e, hmm, he o oynaya oynaya onlar değişiyor. Böyle elmas geliyor. Ondan sonra onu, onları da yapınca başka bir şeyler daha geliyor. Bu bölümü de geçmemiz lazım. Geçemezsek kazanamayız. Mesela bu bölüm kolay. Ben bunu yaparım. Mesela bu oyun kolay. Ben ben bunu yaparım ama bu taraflar birazcık bir zor. Bak mesela burada çarpıldım.
Şimdi biz kazandık. Mesela bu bence kazanamaz. Çünkü orada sıkıştı. Ama ha, kazandı. Bence bu da kazanır. Bence bu kazanamaz. Şimdi biraz bir zor görevler gelecek herhalde. Biraz zor gelmesini istiyorum. Aa, bu birazcık zor ama birazcık da kolay. Ama bazı bölümleri zor. Bu birazcık bir kolay ama birazcık zor. Çünkü ee, bazı bir yerlerde lav var. Oraya girersek e, ölüyoruz. Mesela şurada bir lav var. Ben, ben ama mesela lavdan geçerim. Böyle. Ha, birazcık bir zor. Mesela buralar birazcık bir zor ama bu taraf daha zor. Bakalım kim kazandı? Aa, biz kazanmışız.
Bakalım bunu oynayalım mı? Ee, bunu oynayalım. Hmm. Buna da bakalım. Bence bunu oynayalım. Aa, bu zor. Tam başka kamyon atma, atlamam gerek. Mesela bu birazcık bir kolay. Ama bu, bu taraflar birazcık bir zor. Mesela bu tarafları çıkmak yasak. Çünkü oralarda şey var. Bak mesela o beni aşağıya atabilir. Şu anda bir tane bir kişi kazandı. Oo. Bu da birazcık bir zor. Ama birazcık da bir kolaydı. Herhalde birazdan bir zor bir görev gelebilir. Kolay da olabilir. Mesela bu, ben bunda birazcık zorlandım bir keresinde. Bir keresinde ben bunu oynadım ama çok zorlandım.
Aa, bak bu birazcık zordu. Benim dediğim gibi. Bu birazcık bir zor. Mesela bazı adamlar öldü.
Evet.
Tamam, o zaman videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.